Selam dostlarım, hepinize yeniden merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoda benim de izlemekten çok keyif aldığım, gerçekten çok zevkle takip ettiğim bir seri olan, böyle yıllardır süregelen, kalıplaşmış bir video tipi olan kırtasiye alışverişim videosuyla karşınızdayım. Bu videoyu çekmekte açıkçası biraz kararsız kaldım. Ama kendimden de bildiğim üzere hem izlemeyi çok seviyorum, çok keyifli geliyor. Hem de okul alışverişi öncesi, kendim alışveriş yapmadan önce başka insanların kırtasiye alışveriş videolarını izleyerek genel anlamda bir ihtiyaç listesi belirlemiş oluyorum. Açıkçası bu da bana alışveriş yaparken çok yararlı oluyor. Açıkçası bu alışveriş son zamanlarda yaptığım belki de en zevkli kırtasiye alışverişiydi geçmiş yıllara kıyasla. Çünkü yaklaşık 2 yılın ardından yeniden yüz yüze eğitime döndüğümüz için aşırı mutluyum. Gerçekten uzaktan eğitimin zorluklarını oldukça yüksek seviyede yaşadığımı düşünüyorum her anlamda. Bu yüzden okuluma döneceğim için aşırı mutluyum, aşırı heyecanlıyım. Yeni yıl adına çok güzel fikirler var kafamda. Her ne kadar son sınıf olduğum için içimde biraz buruk bir hüzün olsa da yine de bu yılı en güzel şekilde, en verimli, en dolu dolu şekilde yaşamayı hedefliyorum. Şimdi kırtasiye alışverişime gelirsek. Ben kırtasiye alışverişimi 12. sınıftan beri BİM'den yapıyorum. Özellikle defter babında vesaire çok kaliteli olduklarını düşünüyorum. Ki birazdan hepsine beraber bakacağız zaten. Bu yılda BİM'den ve Trendyol'dan yaptım. Şöyle bir düşünüyorum, başka yerden aldığım bir şey yok sanırım. Neyse, karşımıza çıktıkça hatırlarsam zaten bunları konuşuruz. O halde başlayalım. İlk olarak defterlerle başlarsak. Oldukça fazla olduklarını düşünebilirsiniz. Şöyle bırakırsam. Ama aslında bunlar bu yıl ihtiyacım olan defterlerin belki de yarısı. Ben ayaküstü ufak bir hesap yaparak bu kadar defter aldım. Ama dediğim gibi bu yıl çok daha fazlasına ihtiyacım olacak. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam, yanlışsa lütfen beni düzeltin. Sadece Türkçe öğretmenliğinin alan bilgisi bölümünden 20 küsur dersim var. Ve bunların birçoğundan, belki de tamamına yakınından defter tutmam gerekecek. Buradaki defterler şu an elimdeki defterlerin haricinde genel yetenek, genel kültür ve eğitim bilimlerinden ihtiyaç duyabileceğim defterler. Yıl içinde yine dediğim gibi işleyişe göre, derslere göre vesaire ihtiyacım oldukça temin ederim diye düşündüm. Şimdi bakalım.
110 yaprak çizgili defter. Ben bu defterleri 12. sınıfta da kullandığım gibi müsvedde defter olarak kullanıyorum. Okula bu tip tek bir defterle gidip o günün bütün ders notlarını bu deftere alıp eve geldiğimde esas ders defterime geçirmeyi çok seviyorum. Bu şekilde gün içinde ağırlık yapmıyor. Yanımda fazladan defter taşımamış oluyorum. Hem de akşam tekrar ederek notlarımı geçirdiğim için sınava hazırlanırken de bana çok kolaylık sağlıyor. Bu yıl içinde yine bu tarz bir defter tercih ettim. Daha bir sürü müsvedde defterim var. Hatta ben bunu hatırladım şimdi. Dershanede kullanırım diye almıştım. Yani dershanede gün içinde işlediğim derslerin notlarını tutmak için almıştım. Okul için aldığım müsvedde defterleri hemen gösteriyorum. Onlar çok daha tatlı ve şirin oluyorlar genelde. Okul için aldığım müsvedde defterlerim de bunlar. Yani evet, tasarımları biraz komik, biraz çocuksu. Ama açıkçası benim için pek bir problem teşkil etmiyor. Yani benim için kullanılabilir ve ergonomik olması tasarımından çok daha önemli şeyler. Çünkü sabah 8'de çıkıp akşam 5'te 6'da ki 5-6 dersek bu erken bile olur. 8'de 9'da yurda gittiğim zamanları biliyorum ki ikinci sınıfımın neredeyse her günü bu şekilde geçtiği için bu tarz defterleri yanında taşımak diğerlerine nazaran çok daha kolaylık sağlıyor. Bu defterlerin hepsi A5 boyutunda. Hepsi 40 yaprak. Bir tane kareli.
Yine bir kareli daha. Bu da kareli. Sanırım hepsi kareli bunların. Evet.
Muhtemelen alırken çizgili yoktu. Olsa çizgili alırdım muhtemelen. Ama olsun. Şöyle kısaca bir bakarsak. Dershane için aldığım müsvedde defterim. Ve son yılın son iki döneminin dersleri için kullanacağım müsvedde defterlerim. Şimdi şunu sona saklamak istiyorum. Şimdi büyüklere geçersek. 2, 4, 6, 8 tane defter aldım. Kareli. Bunların hepsi 96 yaprak. 96 yaprak kareli.
Aynı şekilde 96 yaprak kareli. Bu da aynı şekilde. Hatta bunu kullanmaya başladım. Evet, başladım.
ÖYT için başlamıştım ama program geliştirmeye geçtiğim için yarım kaldı. Çok başından bir iki sayfa yazmıştım. KPSS günlüğümü takip edenler anladı şu an ne demek istediğimi. Bu defterin tasarımına çok bayılarak aldım. Gerçekten çok hoşuma gitmişti. Çizgililere geçiyoruz. Bunlar da 96 yaprak çizgili. Tek endişem sayfaların arkasına geçirmesi. Kullandığım Twin Liner kalemlerde bu problemi çok sık yaşıyorum. Sanırım defterlerden de kaynaklı. O yüzden birçok defteri yaprak olarak kullanıyorum. Yani sayfa olarak arkalı önlü değil de tek yüzüne yazabiliyorum. Çünkü arkasına geçmesi beni aşırı rahatsız ediyor. Çalışırken de odaklanamıyorum. Bu defterlerin de arkasına geçirmesinden endişe ediyorum. Ama bakacağız. Zaten özellikle de 96 yaprak olması bir yönden içimi rahatlattı. Arkasına geçirecek olursa tek tek yaprak olarak yazacağım için sayfa sayısının fazla olması benim açıkçası işime gelir. Devam edelim. Yine bir kareli defter. Bunun da tasarımına çok bayılmıştım. Çizgili defter.
Yine bir çizgili defter.
Bir sürü defter daha.
Ve gelelim karton kapaklılara. Bunlar 120 sayfa. Benim bu karton kapaklı 120 yaprak defterlerini 12. sınıfta kullanmıştım dediğim gibi. O zaman bütün defterlerim modeldendi. Yani bu tip karton kapaklıydı. O zaman da yanımda sürekli bunları taşımadığım için, sadece evde notlarımı geçirip çalıştığım için açıkçası yararını çok gördüm. Çok kaliteli olduklarını düşünüyorum. Çok memnun olarak kullanmıştım o zaman da. Şimdi Twin Liner kalemlerle bir deneyeceğim. Eğer onları da arkasına geçirmezse gerçekten favorim. Daha da üstüne defter tanımam. Bu 120 yaprak kareli. Bu da 120 yaprak kareli. Çizgili defterler çok az kalmıştı. Zaten olan tüm çizgili defterleri de aldım. Kareli defterler çoğunlukta ama şöyle bir düşündüğümde eğitim bilimleri dersinin çoğunluğunda sürekli tablo ve şema çizerek çalıştığım için kareli defterlerin daha çok işime yarayacağını düşünüyorum. Alan bilgisi derslerinde kullanacağım. Defterlerim bu kadardı. Yıl içinde muhtemelen belki bunun bir iki katına daha ihtiyacım olacak. Ama onu da o zaman düşünürüm. Duruma göre bakarım diye düşünüyorum. Defterleri unutmadan çok severek aldığım bir defter daha var. Normalde böyle huylarım yoktur. Yani böyle süslü pırıltılı şeyleri severim tabii derecesine göre ama bu çok hoşuma gitti. Hatta sizle bakmak için açmadım bile. Hemen açıp geliyorum. Açtım. Kutusundan çıkardım. Ve bakar mısınız?
Çok tatlı değil mi sizce de?
Sulu defter olarak geçiyor. İçinde pırıltılar, pullar vesaire var. Kız kardeşim de bir benzerini aldı. O da yıldızlıydı. Ama ben bunu beğendim. Çizgili bir defter. Açıkçası sayfaları çok ince değil. Muhtemelen azıcık da olsa silik bir şekilde arkaya mürekkep geçirebileceğini düşünüyorum. Deneyip göreceğiz. Defteri kullanmaya kıyamayacağım muhtemelen. Günlük mü yapsam diye düşündüm. Ama zaten kullandığım günlüğüm var. Simyacının ajandası var. Benim için çok özel olan bir kitap. O bittiğinde belki buna geçebilirim. Ama bilmiyorum, yine kullanmaya kıyamayıp bir kenarda bekleteceğim muhtemelen. Aslında bu defterin de paketini açmak istemiyordum. Çünkü yakın zamanda Antalya'ya taşınıyorum. Okulum açılacağı için eve geçiyorum. Dolayısıyla evde kalacağım için mutfak, temizlik vesaire bir sürü eşya götüreceğim yanımda. Kitaplarım zaten başlı başına bir bavul edecek muhtemelen. O yüzden hepsi sıkışacağı için zarar gelmesini istemedim. Çünkü defterlerimin kenarının kıvrılmaması, sayfalarının zarar görmemesi vesaire çok dikkat ettiğim konular. Yani içim rahat etmiyor. O yüzden diğer defterlerimin de paketini açmadım. Bunu göstermek istedim.
Gerçekten çok hoş. Görebiliyor musunuz?
Bana kalsa bunu bütün akşam böyle oynarım. Ama daha göstereceklerim var. Devam edelim. Gelelim ajanda kısmına.
Ama bir saniye.
Bana kullandığım ajandaları soranlarınız oluyor. Hemen kısa bir açıklık getirmek istedim. Ben Meli Melek markasının zamansız ajandasını bu yıl deneme fırsatı buldum. Şöyle boş kısımlarından gösterirsem. Her ay için farklı haftalar, farklı tasarımda yerler var. Aylık kısmı, içinde olumlamalar, mottolar vesaire var. Ben normalde bu tip çizgili veya çizgisiz fark etmeksizin herhangi bir defteri ajanda şeklinde kullanıyordum. İşte aklıma geleni yazıyordum, önemli şeyleri, unutmamam gerekenleri. Yani aklınıza gelebilecek her şeyi o deftere not ediyordum. Ama bu yıl çok daha düzenli ilerlemek istediğim için bu tarz zamansız bir ajanda tercih ettim. Hatta bunu alırken bayağı çelişkiye düşmüştüm. Telli mi, telsiz mi tercih etmeliyim, zamanlı mı yoksa tarihli mi diye. Ama telli defteri taşırken sıkıntı olabileceğini düşündüm. Bu da ciltli olmasına rağmen gördüğünüz gibi kenarlardan yıpranmaya başladım. Ama bence durumuna göre hala gayet iyi. Bu ajandayı Ocak ayında kullanmaya başlamıştım. Eylül ayında akademik ajanda alma gibi bir düşüncem açıkçası şu an yok. Günlük işlerim, haftalık işlerim, önemli şeyler vesaire için bu ajandamdan devam etmek istiyorum. Zaten KPSS için özellikle tuttuğum bir defterim var. Bu ajandayı da 2-3 yıl önce yine BİM'den almıştım kırtasiye döneminde. Gayet memnun olarak kullanıyorum. Bunları beraber bakmıştık zaten. Bu şekilde yazdığım, haftalık planlarımı yaptığım KPSS ajandam bu. Bunu da günlük işlerim, işte YouTube, Instagram, okul, önemli şeyler, gidilecek, alınacaklar vesaire için kullanıyorum ve gayet de memnunum. Gelelim en sevdiğim kısım olan ıvır zıvırlara ve kalemlere. Böyle başladığımda zaten kullandığım ve işime yarayan bir sürü kalemim var gördüğünüz gibi. Twin Liner ve Artline'dan aşırı memnunum. Bitse muhtemelen yine onlardan denerim. Ya da bir ihtimal belki daha uygun fiyatlı muadilini denemek isteyebilirim. Twin Liner'lar aşırı pastel renkte olduğu için ki bunu çok seviyorum ama bazen sayfanın içinde patlamasını istediğim renkler olduğunda kullanacağım bir keçeli kalemim olmadığı için Faber-Castell'in 12'li keçeli kalemini tercih ettim. Postitler. Videolarımdan da gördüğünüz kadarıyla böyle renkli postitleri de çok seviyorum. Sayfada yer kalmadıysa ama önemli bir şey not almak istediğimde cırt hemen bu postitlerden sayfaya uygun yapıştırıveriyorum. Bir de bu tarz pastel renklerde ve farklı şekillerde iki tane postit tercih ettim. 2 yıl içinde bunlara çok ihtiyaç duyacağımı düşünüyorum. Normalde evimde zımba var ama bu dönem Antalya'da olacağım için ki dershaneye de yazılıyorum. Yılın büyük kısmı, hatta sınava kadar olan günlerimin belki de tamamı Antalya'da geçeceği için zımba aldım. Ders notları olsun, final vize zamanları, A4'leri çıkardığım notlar olsun. Kaybetmemek ve daha bütün bir şekilde saklayabilmek için bu tarz küçük bir zımba tercih ettim. Yine Faber-Castell'in 07 ucunu ve 8'li silgisini tercih ettim. Bunu kardeşimle ortak kullanırız diye almıştık set halinde. Kız kardeşim bu yıl üniversite sınavına girdi. Ama istediği yer gelmediği için mezuna kalmayı tercih etti. Çalışmaya başladı. Hatta buradan da <laughs> birkaç parça eksiltmiş. Bu uçları da açtığımızda yarı yarı paylaşırız diye düşünüyorum. Hatta çoğunluğunu ona verebilirim. Belki bir tanesini alırım. Ben 05 kullanmayı daha çok seviyorum. Sayfada daha kibar durduğunu düşünüyorum. O yüzden üçünü muhtemelen ona verir. Birini kendime alırım. Az önce göstermeyi unuttuğum defterim. Okula böyle bir defter daha götürüyordum. Bu da önemli tarihler, ödevler, detaylar vesaire, sunumlar, projeler gibi şeyler için özellikle not aldığım bir defter. Çünkü bu tarz önemli şeyler bazen o müsvedde notlarımı tuttuğum defterin arasında kaynayabiliyor. Ya da o sayfayı geçirip de yırtıp attıktan sonra daha onun süresi geçmediyse bile unutabiliyorum. Ödevi, sunumu, ayrıntılar vesaire gözümden kaçabiliyor. O yüzden ödev defteri için, önemli şeyler için yıpranmasından korkmayacağım böyle küçük bir defter aldım. Ajandamı sürekli yanımda taşırsam muhtemelen çok çabuk eskiyecek. Küçük çanta aldığımda taşımakta zorluk çekeceğim. Bu yüzden bu tarz işlerim için böyle küçük bir defter tercih ettim. Bunun bir benzeri bende vardı ama dayanamadım, yine aldım. Özellikle şu yapılacak işler kısmı beni gayet cezbetti. Bu kısmını da günlük işlerim için, o gün içinde unutmamam gereken önemli şeyler için kullanacağımı düşünüyorum. İşime yarayacak bence. BİM'den aldığım son parça ise bu tarz kavanoz mum. Kokusu çok güzel, sabunu andırsa da rahatsız edecek kadar ağır değil. Zaten buna benzer bir mumum vardı. Kışın mum kullanmayı, yakmayı çok seviyorum. Rahatlatıcı etkisi olduğuna inanıyorum. O yüzden böyle bir şeyi tercih ettim yeni dönem için. Umarım uğur getirir. Neredeyse en sevdiğim, en beğenerek aldığım, en heyecanla kullanmayı beklediğim parçaları unutuyordum. Bu tarz iki tane kalem aldım. Biri inci şeklinde, biri pırlanta şeklinde. İkisini farklı renk tercih etmek istedim. Bu şekilde dönerek açabiliyorum. Böyle bir şeye ihtiyacım yok. Ama açıkçası tasarımı, görünüşü beni çok cezbetti. Zaten küçüklükten beri tüylü kalemlere, böyle peluş kalemlere vesaire çok ilgim var. Az önce gösterdiğim sulu defteri doldururken bu ikisini kullanacağımı düşünüyorum. Yine kandım. Ama olsun, <laughs> halledeceğiz. Şimdi Trendyol alışverişime gelirsek. Şu ana kadar gösterdiğim tüm parçaları BİM'den almıştım. Hepsini kullandıkça, deneyimledikçe zaten yorumlarımı videolarımda paylaşırım. Şimdi Trendyol'dan aldığım parçalara geçelim. Zaten iki parça bir şey. Hemen başlayalım. Bir önceki videomda da gördüğünüz bu organizer. O videoda da bahsettiğim gibi alalı bayağı oldu ama yeni deneyimleme fırsatı bulmuştum. Açıkçası pek hoşuma gitmedi. Antalya'da eve geçtiğimde kullanır mıyım bilmiyorum. Belki takı tuku işleri için vesaire kullanabilirim. Ama masamda böyle kocaman yığma bir şeyin durması açıkçası beni biraz rahatsız etti. Şu an kullandığım organizerler çok daha sakin ve çok daha motive edici geldi bana. Gözüme çok hantal geldiği için sanırım biraz önyargılı yaklaştım. Ama Antalya'da kullanırsam, memnun kalırsam yine belirtirim. Trendyol alışverişimin ikinci parçası, ikinci ve son parçası da bir kronometre.
Bayağıdır aklımdaydı. Az önce dediğim gibi kız kardeşim mezuna kaldı. Daha kontrollü çalışabilmek adına böyle bir kronometre alırken ben de almak istedim. Henüz çalıştırmadım. O çalıştırdı, pilleri vesaire takılıymış sanırım. Kullanmaya başladı bile. Bazen çalışırken gerçekten telefondan uzak kalma ihtiyacı hissediyorum. Çalışmak istesem bile sırf saate bakmak veya herhangi bir şey yapmak için telefonu açtığımda ufacık bir bildirimle bile dikkatim dağılabiliyor. Ve bu yıl bu tarz hatalara yer vermemem gereken en önemli yıl. O yüzden zaman tutmak, kendimi kontrol etmek için bu tarz bir kronometre aldım. Gayet ergonomik olduğunu düşünüyorum. Kullanışlı olacağını da inanıyorum. Yine deneyimledikçe bakacağız. Benim 2021-2022 yılı eğitim öğretim dönemi kırtasiye alışverişim bu kadardı. Eklemeler, çıkarmalar vesaire oldukça gerek Instagram sayfamdan, gerek YouTube kanalımdan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Ben çekerken çok keyif aldım. Dediğim gibi izlemeyi de çok sevdiğim bir video çeşidi zaten. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.